Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere anket yaparak para kazanabileceğiniz bir tane siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmında var. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bildiğiniz üzere sitemizde çıktı. Açıklama kısmında sitenin linki de var. Sitenin linkine de gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere dün bir toplulukta duyuru yapmıştım. Gamer Hoca diye oyun kanalımız açıldı. 2-3 gün içinde buraya da oyun videoları gelecek. Günlük olarak buraya da video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Aşağıdan bu kanala da abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şu an 14 abone. Sadece daha dün açtım. Abone olursanız da gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Sitemizin adı gördüğünüz üzere de Mio. Açıklama kısmında sitenin linki var arkadaşlar. Şu an sitede benim 600 puanım var. Bu 600 puan ise 5 lira 54 kuruş ediyor arkadaşlar. Siz bu puanı 20.000 puanda çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak anket geliyor. Zaten buradan da görebilirsiniz. Benim kaçırdığım anketleri görebilirsiniz arkadaşlar. Buraya sık ilgilenemiyorum YouTube'dan dolayı. Gördüğünüz üzere 15 Aralık'ta 2, 17 Aralık'ta 2 anket, 18 Aralık'ta 2 anket ve 19 Aralık'ta ise bir anket gelmiş. Yani 2 günde bir ikişer anket geliyor arkadaşlar. Bu anketleri yaparak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Her 100 puan 0.94 kuruş, yani 94 kuruş arkadaşlar. Bu da gerçekten çok iyi çünkü aralarında 250 puanlık, 150 puanlık ve diğerleri de 100 puan olarak ödüller veriliyor arkadaşlar. Ve siz buraya girdiğinizde e-postanızı ve profilinizi tamamladığınızda sadece 600 puan, yani 5 lira 54 kuruş verecek. Bu da gerçekten çok iyi bir ücret arkadaşlar. Buradaki linki kopyalayarak her arkadaşınızdan 500 puan, yani arkadaşlar ortalama olarak 4,5 lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok iyi bir şey ama şart olarak arkadaşlar e-postasıyla profilini tamamlayıp bir tane anket yapması gerekiyor arkadaşlar. Zaten kayıt olduğu gün bir tane anket geliyor ona, hatta iki anket geliyor. Bu anketlerden birini yaptığında siz tam 4,5 lira para kazanıyorsunuz. Referans başı 4,5 lira gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel bir rakam. Ödemeler bölümüne bastığınızda zaten arkadaşlar liste boş diyor. 20.000 puan olduğunda çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hem PayPal veya banka hesabınıza çekim yapabiliyorsunuz. Ve App Store'dan ve Google Play'den de indirebiliyorsunuz. Yani telefondan kullananlar için de gerçekten kolaylık sağlayabilir arkadaşlar bu. Dediğim üzere böyle, yani buradan da zaten nerelerden kazandığınızı, mesela ben 12 Aralık'ta e-postadan, 15 Aralık'ta ise arkadaşlar profil tamamlamadan kazanmıştım. Bu e-postanızda profilinizi tamamlamazsanız anket gelmez, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne kadar referansınızın olduğunu da buradaki arkadaşları davet et bölümünden de görebilirsiniz. Şu an benim 3 üyem var ama hiçbirinden kazanç sağlayamamışım. Bunun sebebi ise hiçbiri e-postasıyla profilini tamamlayıp anketleri yapmamışlar arkadaşlar. İsterseniz buradan e-posta Bir arkadaşınızın e-postanızı girerek arkadaşlar onu davet edebilirsiniz. Veya buradaki linki de kopyalayarak arkadaşlar başkalarını davet edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da eğer bir siteniz varsa logosunu ve banner grafiklerini indirip sitenizde de reklam yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Burada zaten yapmanız gerekenleri bizzat söylüyor. İlk önce linkinizle gidecek, sonra kaydolacak ve bir anketi başarıyla tamamlayacak arkadaşlar. Buradaki tuşlardan da Facebook ve Twitter'dan paylaşabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Milyon'un da linki var arkadaşlar. Açıklama kısmından da Gamer Hoca kanalına gidebilirsiniz. Gamer Hoca kanalına da abone olmayı unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.